Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve sizlere buradan videolar çekiyorum. Şimdi markete geldim. Buranın ünlü marketlerinden Stop and Shop. Buradan birkaç temel gıda maddesi alacağız. Bu temel gıda maddelerini alırken fiyatlarına bakacağız. Karşılaştırma yapmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. Bakalım neler göreceğiz, neler alacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gidelim görelim. Stop and Shop, yani dur ve alışveriş yap anlamına gelen bir marketler zinciri bu. Türkiye'deki Carrefour gibi büyük. Buranın Amerika'nın en büyüğü biliyorsunuz Walmart. Ama burası da büyük. Şimdi birkaç ürün alacağız. Bakalım bu ürünler ne kadar tutacak. Böyle büyük bir yer arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 30-35 tane, 35 değil 18 tane yer varmış. Bakalım biz neler alacağız. Yumurta alacağım. Bakın fiyatları şöyle 30'luk paketi 12.49. Ben 12 tane alacağım. 5.99, 7.39 falan diyor. 3.69'a varmış, bitmiş. Ben de şurada indirimli olan 4.49 olandan alacağım arkadaşlar. Portakal suyu alacağım. 4.89'a Tropicana, oranın en ünlü portakal suyu arkadaşlar. Şu yeni çıkmış. %50 less sugar diyor. Ama biz bildiğimizi alalım. Bunlara zam gelmiş ya. 3,5 falan da bunlar. Şu an süt almayacağım ama sütleri göstermek istiyorum. Bakın burada kırmızı kapaklar genelde normal süt oluyor. 4.59'a 4 litre süt alıyorsunuz. Şu da yaklaşık 2 litre 3 dolar. Bunlar, burada onlarca çeşit süt var. Her şeyin sütünü yapmışlar. Biz süt almıyoruz. Şeftali aldım 2.99. Yarım, yarım kilosu arkadaşlar. Erik falan da var. Bir de mango aldım. Portakal suyunu değiştirdim. Bu portakal suyundan aldım. Mangonun da tanesi yaklaşık 1.25 dolar falan. Domates aldım. Bu domates de 3 dolar. Devam ediyoruz. Makarna aldım arkadaşlar. İtalyan şu markadan 1.99. Bir de bundan aldım. İki tane makarna aldık. Burası makarna reyonu. Makarna ile alakalı 500 tane sos var. Geçen yeni bir sos aldım. Onu deneyeceğim. Devam ediyoruz. Ben de cips alıyorum.
5.59. Cipsler çok pahalı burada. Yani anlam veremediğim şeylerden biri bu. Cips pahalı. Bakar mısınız? Yani şu dandikler bile artık bilmiyorum, bunları yemedim ama ne kadar dandik. 3,5 dolar falan. Değişik. Burada biralar var. Şimdi yoğurt alacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Burada envai çeşit yoğurt var arkadaşlar. Ben şu markayı aldım. Burası Stop and Shop'ın kendi markası. 3.69'a bir yarım kilo civarı yoğurt aldım. Bir sürü yoğurt var, dediğim gibi denemedim çoğunu. Ama bu Chobani'ler falan daha çok şey yoğurt, süzme yoğurt gibi. Tatlarını çok sevmiyorum. Burada kahvaltılık waffle'lar falan var. Bunlar da yine fiyatları gerçekten çok uygun. Sürekli alıp buradan yiyorum zaten. Şimdi de öğlen ve akşam yemeğimizi alacağız. Öğle ve akşam yemeklerini ben bu aralar donmuş gıda tüketiyorum. Donmuş gıda hem fiyatı uygun oluyor hem de uğraşmıyorum arkadaşlar. Şimdi donmuş gıda alacağız. Hop, burası değil. Şimdi 3 tane de 5 tane de donmuş yemek aldım arkadaşlar. Bu buranın ünlü bir lokantası. Kore mutfağı yapıyor. Ondan aldım. Bunların tanesi 5.80. 2 tane de İtalyan eggplant parmesan aldım. Bu da peynirli ve patlıcanlı bir güzel soslu oluyor. Hoşuma gidiyor yoğurtla falan. Şimdi gideceğiz, ödeyeceğiz. Bakalım ne kadar tutacak bu aldığımız temel gıda maddeleri. Yani bunların hepsi temel gıda maddesi. Cipsi saymazsak temel gıda maddesi. Şimdi kasaya gidip ödeme yapacağız. Bakalım ne kadar tutacak. Şimdi alışverişi tamamladık. Bakalım neler almışız. Şimdi portakal almadık. Orange yazıyor. Ha, orange juice aldık. 2.89'muş arkadaşlar portakal suyu. Şeyde yumurtada indirim varmış. 4.5'a geldi. Dondurulmuş yemek aldık işte. Onun haricinde muza 50 sent vermişiz. Domates 3 dolar. Mango 1.25. Şeftaliye de 3.75 verdik. 4 tane şeftaliye. Kilosu, yarım kilosu 2.99'du. 1.25 tutmuş yani. Yaklaşık 1 pound'dan fazla tutmuş. Ondan dolayı 3.74 tuttu. Totalde 52 dolar 37 sent verdik arkadaşlar buna. Gördüğünüz gibi burada bu ürünlerde hiç tax yok. Bakın şurada görebilirsiniz. Tam şurada sıfır tax gözüküyor. Amerika'da <clears throat> Gıdadan vergi alınmıyor arkadaşlar, gıda ürünlerinden. Diğer ürünlerde New York'ta yaklaşık %10 civarında bir tax var. Mesela arabada olsun veya işte herhangi bir ürün alsanız, Amazon'dan alışveriş yaptığınız zaman üstüne tax ekleniyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık 50 dolara temel ürünlerimizi aldık. Makarna aldık. İşte onu aldık, bunu aldık. Bu videoda böyle bir video oldu arkadaşlar. Şimdi karnım acıktı. Eve gidip yeni aldım bu makarnayı deneyeceğim. İlk kez bu makarnayı alıyorum. Daha önce Türk marketlerinden alıyordum. Yani almıştım en son. Şimdi bunu alacağım. Yeni İtalyan sosunu da deneyeceğim. Sizin de karnınız acıktıysa siz de bir yemek yapıp yiyin. Makarna, soslu makarna. Kendinize iyi bakın. Have a good one.